7 soru 1. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'ne göre kavramsal becerilerle ilgili aşağıdakilerin hangisi söylenemez şeklinde bir soruyla karşınıza çıkmışız değerli dostlar. Şimdi A seçeneği diyor ki temel ve bütünleşik beceriler üst düzey düşünme becerilerinin gerçekleştirilmesinin altyapısını oluşturur. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'ne göre temel ve bütünleşik beceriler arasında bir aşamalılık ilişkisi yoktur. Fakat bu iki beceri grubu üst düzey düşünme becerilerinin geliştirilebilmesi için bir altyapı oluşturmaktadır. Dolayısıyla A seçeneğini doğrulayabiliriz. B seçeneği kavramsal beceriler modelde derslere özgü bilgi kümeleri olan, yani alan bilgisi içerik çerçevesi ile birleşerek kullanılır demiş ki bunu kabul etmek gerekiyor. Çünkü alan bilgisini, yani derslere özgü bilgi kümelerini biz kavramsal becerilerle birleştirdiğimizde bir öğrenme çıktısı oluşturuyorduk. Yani aslında kavramsal beceriler öğrenme çıktılarının oluşturulabilmesinde görev alır ve eğer biz bir kavramsal beceriyi kullanacaksak bunu bir alan bilgisiyle birleştirmeliyiz ve sonuç olarak da bu birleşimin sonucunda bir öğrenme çıktısı oluşturmalıyız değerli dostlar. Dolayısıyla da bu bilgiyi doğru kabul etmem gerekiyor. C seçeneği kavramsal beceriler iç içe geçmiş 3 farklı boyut içeren geniş bir beceri kümesidir demiş. Bunu da doğru kabul etmek gerekir. Çünkü kavramsal beceriler içerisinde temel beceriler, bütünleşik beceriler ve üst düzey düşünme becerileri var. Ve bu üç boyut kavramsal beceriler setini oluşturmaktadır. C seçeneği de doğrudur. D seçeneği kavramsal beceriler seti program tasarımının öğrenme çıktıları çerçevesinde yer almaktadır diyor. Yani kavramsal beceriler setinin program tasarımının öğrenme çıktısı çerçevesinde yer aldığını söylüyoruz ki bu ifade de kesinlikle doğru. Çünkü öğrenme çıktısı oluşturabilmek için bir kavramsal beceri kullanabiliyoruz. Dolayısıyla D seçeneği doğrudur. E seçeneği temel ve bütünleşik becerilerin aşamalılık ilişkisi gözetilerek temel beceriler bütünleşik becerilere ön koşul öğrenmeler içerecek şekilde yapılandırılmıştır demiş. Bu ifade yanlış çünkü A seçeneğini açıklarken söylediğim üzere temel beceriler ve bütünleşik beceriler arasında bir aşamalılık ilişkisi yoktur. Haddi zatında bu ikisi üst düzey düşünme becerilerinin altyapısını oluşturmaktadır. E seçeneği yanlış oldu. Cevabımız E. Test 7 soru 2. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerin hangisi getirilmelidir? Saymak, okumak, yazmak gibi karmaşık bir süreç gerektirmeyen, değerli dostlar karmaşık bir süreç gerektirmediğinden de süreç bileşenleriyle modellenmemiştir. Ve gözlemlenebilen beceriler olan temel beceriler Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nde nokta nokta setinde yer almıştır diyor. Şimdi Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nde kavramsal beceriler setine bakarsak bu setin içerisinde 3 grup beceri yer almakta. Kavramsal becerilerin içinde evvela temel beceriler yer alıyor. Daha sonra bütünleşik beceriler yer alıyor ve son olarak da üst düzey düşünme becerileri yer alıyor. Bu becerilerin açıklamalarına bakacak olursak temel beceriler için şu söyleniyor. Karmaşık bir süreç gerektirmeyen ve gözlemlenebilen becerilerdir deniyor. Bütünleşik beceriler için ise şu söyleniyor. Karmaşık süreçleri olan ve süreç modellemesi yapılan becerilerdir deniyor. Üst düzey düşünme becerileri için ise şu deniyor. En az iki bütünleşik beceri içeren beceri grubudur deniyor. Dolayısıyla şimdi burada bize temel becerilerin hangi grupta yer aldığı sorulmuş. Sonuç olarak kavramsal beceriler cevabımız oluyor. Şimdi bütünleşik beceriler olmaz çünkü bütünleşik beceriler de tıpkı temel beceriler gibi kavramsal beceriler setinin bir başka boyutudur.
Okuryazarlık becerileri olmaz. Toplamda 9 tane okuryazarlık becerisi vardır. Bunlar bilgi okuryazarlığı, görsel okuryazarlık, dijital okuryazarlık, kültür okuryazarlığı, sanatsal okuryazarlık, finansal okuryazarlık gibi çeşitli alt başlıklara ayrılmaktadır. Fiziksel beceriler yine öğrenme çıktıları çerçevesinin bir bileşeni olmakla beraber temel beceriler bu sette yer almazlar değerli dostlar. Alan becerileri toplam 4 gruptur. Türkçe alan becerileri, matematik alan becerileri, sosyal bilimler alan becerileri ve fen bilimleri alan becerileri olmak üzere sonuçta cevabımızın A seçeneği olması gerekmektedir. Test 7 soru 3. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nde aşağıdakilerin hangisi temel beceriler setinde değildir diyor. Şimdi değerli dostlar, temel becerileri tespit edebilmek için şu özelliğini lütfen unutmayın. Bunlar karmaşık bir süreç gerektirmiyor ve aynı zamanda gözlemlenebiliyor. Yani biz aşağıdaki becerilerin gözlemlenebilir olup olmadığına bakarsak sonuç olarak cevabımızı buluruz. Şimdi belirlemek, öğrencinin belirlediğini gözlemleyebilir miyiz? Evet. İşaret etmek, öğrencilerin işaret ettiğini gözlemleyebilir miyiz? Evet. Ölçmek, öğrencilerin ölçtüğünü gözlemleyebilir miyiz? Evet. Kaydetmek, öğrencilerin kaydettiğini gözlemleyebilir miyiz? Evet. Peki bir öğrencimizin karşılaştırma yaptığını gözlemleyebilir miyiz? Hayır. Sonuçta karşılaştırma yapmak karmaşık bir zihinsel süreç gerektirmektedir. Dolayısıyla da bir temel beceri değil, bir bütünleşik beceridir diyorum ve cevabımız D seçeneği olarak kesinleşmiş oluyor. Test 7 soru 4. Aşağıdakilerin hangisi süreç modellemesi yapılabilen becerilerden biri değildir demiş. Sevgili hocalarım, kavramsal becerileri hatırlarsak 3 grup beceriden oluşuyordu. Ve bu grup becerilerden ikincisi bütünleşik becerilerdi. Üçüncüsü ise üst düzey düşünme becerileriydi. Şimdi bunlar karmaşık süreçler gerektirdiği için Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nde süreç bileşenleriyle modellenmişlerdi. Fakat karmaşık bir süreç gerektirmeyen, gözlemlenebilen eylemlerden oluşan temel beceriler süreç bileşenleriyle modellenmemiştir. Şimdi süreç modellemesi yapılabilen becerilerden biri değildir derken aslında aşağıdakilerden hangisi bir temel beceridir diye, gözlemlenebilir diye sormak istiyor. Problem çözme bir üst düzey düşünme becerisidir ve süreç modellemesi vardır. Bir öğrencinin problem çözdüğünü gözlemleyemeyiz çünkü bu zihinsel bir süreç gerektirir. Çıkarım yapma bir bütünleşik beceridir ve süreç modellemesi vardır. Öğrencimizin çıkarım yaptığını gözlemleyemeyiz, zihinsel bir süreçtir. Bilgi toplama bir bütünleşik beceridir, süreç modellemesi vardır ve bir zihinsel süreç gerektirir. Akıl yürütme bir bütünleşik beceridir, süreç modellemesi vardır ve bir zihinsel süreç gerektirir. Fakat işaret etme derhal öğrencide gözlemleyebileceğimiz bir temel beceridir. Dolayısıyla süreç modellemesi yoktur. Cevabımız B seçeneği. Test 7 soru 5. İlköğretim matematik dersi 1-4. sınıflar bakınız. Öğretim programından alıntılanan aşağıdaki öğrenme çıktılarının hangisi süreç bileşenleri ile modellenmiştir diyor. Şimdi değerli dostlar, bu öğrenme çıktılarının süreç bileşenleriyle modellenip modellenmemesi öğrenme çıktısı oluşturulurken kullanılan kavramsal becerinin boyutuyla değişir. Çünkü eğer kavramsal beceriler setinden bütünleşik beceriler kullanılmışsa yahut kavramsal beceriler setinden üst düzey düşünme becerileri grubu kullanılmışsa bunlar süreç bileşenleriyle modellenmiştir. Ama eğer öğrenme çıktısı oluşturulurken kavramsal beceriler setinden temel beceriler kullanılmışsa süreç bileşenleri ile modellenmemiştir. Çünkü temel beceriler gözlemlenebilen ve karmaşık bir süreç gerektirmeyen model becerilerdir.
Şimdi sonuç olarak buradaki seçeneklerimi irdelediğimde paraların 1 TL, 5 TL, 10 TL, 20 TL, 50 TL, 100 TL ve 200 TL temsil ettiği büyüklükleri tanıyabilme şeklinde bir öğrenme çıktısı verilmiş ve tanıma bir temel beceridir. Dolayısıyla temel beceri olduğu için süreç modellemesi gerektirmez. B seçeneğine baktığımızda 100'e kadar ileriye ve 20'den geriye doğru ritmik sayabilme ifadesi verilmiş. Sayma bir temel beceridir ve süreç modellemesi gerektirmez. Zaman ölçü birimlerini okuyabilme ve yazabilme. Değerli dostlar, hem okuma hem yazma bir temel beceridir. Süreç modellemesi gerektirmez. Nesnelerin sıra sayısını gösterebilme, gösterme, işaret etme, belirleme birer temel beceridir. Dolayısıyla süreç modellemesi gerektirmez. Ve fakat C seçeneğinde verilen artan ve azalan sayı ve şekil örüntülerini çözümleyebilme, bakınız çözümleme bir bütünleşik beceridir ve bu bütünleşik becerinin süreç modellemesi yapılmıştır. Cevabımız C seçeneği. Tabi bu soruya yaklaşırken şu bilgileri kullandığımızı göz ardı etmemek lazım. Şimdi biz bu öğrenme çıktılarını irdelerken şu altını kırmızı çizdiğimiz kısmın bir alan bilgisi olduğunu ve yuvarlak içerisine aldığımız kısmın ise bir kavramsal beceri olduğunu bilerek hareket ediyoruz. Dolayısıyla bizim süreç modellemesine uğratılıp uğratılmadığını tespit ederken baktığımız yer neresidir? Şu yuvarlak içerisine aldığımız kısımlardır değerli dostlar. Çünkü bunlar beceri setinden gelir, kavramsal beceriler setinden gelir ve kavramsal beceriler setinden gelirken hangi gruptan geldiğine bakmıştık. Yani tanıma dediğimiz gibi gözlemlenebilir bir beceri temel beceridir. Sayma gözlemlenebilir bir beceri temel beceridir. Okuma ve yazma her ikisi de gözlemlenebilir becerilerdir. Temel beceridir. Gösterme gözlemlenebilir bir beceridir. Temel beceridir. Sonuç olarak bunlar gözlemlenebilir beceriler olduğundan karmaşık bir süreç gerektirmezler. Fakat C seçeneğinde verilen çözümleme bir bütünleşik beceridir ve gözlemlenebilir bir beceri değildir. Dolayısıyla süreç modellemesiyle modellenmiştir diyebiliriz. Cevabımız C seçeneği olmuş oldu. Test 7 soru 6. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nde aşağıdakilerin hangisi temel beceriler setinde yer alır demişiz. Değerli dostlar, bunu tespit edebilmek için bu becerilerin gözlemlenebilir olup olmadığına bakmak gerekir. Mesela öğrencinin çevirdiği gözlemlenebilir. Ama öğrencinin gözlemlediği, özetleme yaptığı, sınıflandırma yaptığı ve sorgulama yaptığı gözlemlenemez. Bunlar süreç modellemesiyle modellenmiş olan bütünleşik becerilerdir. A seçeneğinde verilen beceri gözlemlenebilir bir beceri olduğundan net bir şekilde temel beceri olarak tespit edilebilir. Cevabımız A seçeneğidir. Test 7 soru 7. İlköğretim Matematik Dersi 1.4 öğretim programından alıntılanan aşağıdaki öğrenme çıktılarının hangisi süreç bileşenleri ile modellenmemiştir diyor değerli dostlar. Buraya lütfen dikkat. Şimdi bu öğrenme çıktılarını irdelerken şu altını çizdiğimiz kısımların, yani kırmızıyla çizdiğimiz kısımların alan bilgisi olduğunu biliyoruz. Ve bu alan bilgilerinin öğrenme çıktısına dönüşebilmesi için bunların yanında kullanılacak ya bir alan becerisi ya da bir kavramsal beceri olacağını da biliyoruz. Dolayısıyla altını kırmızıyla çizdiğimiz kısımların alan bilgisi olmasından hareketle şimdi altını mavi çizdiğimiz kısımların birer kavramsal beceri olduğunu söyleyelim. Mesela çözümleme bütünleşik beceriler grubunda yer alan bir kavramsal beceridir. Okuma ve yazma temel beceriler grubunda yer alan gözlemlenebilir olduklarından birer kavramsal beceridir.
Sınıflandırma bütünleşik beceriler grubunda yer alan bir kavramsal beceridir. Çıkarım yapma bütünleşik beceriler grubunda yer alan bir kavramsal beceridir. Yorumlama bütünleşik beceriler grubunda yer alan bir kavramsal beceridir. Şimdi burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Bütünleşik beceriler süreç bileşenleriyle modellenmiştir. Dolayısıyla buradaki E seçeneği, D seçeneği, C seçeneği ve A seçeneği birer bütünleşik beceri içerdiği için süreç bileşenleriyle modellenmiş öğrenme çıktılarıdır. Ama A seçeneğinin kurulumunda, özür dilerim, B seçeneğindeki öğrenme çıktısının kurulumunda okumak ve yazmak temel becerileri vardır. Okumak ve yazmak temel becerileri ise süreç bileşenleriyle modellenmez. Adı üstünde bunlar birer temel beceridir. Cevabımız B seçeneği olur. Test 7 soru 8. Aşağıdakilerin hangisi Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nde bütünleşik beceriler setinde yer almaz demişiz. Şimdi değerli dostlar, bütünleşik beceriler toplamda 20 tanedir. Akıl yürütme bir bütünleşik beceridir. Karşılaştırma bir bütünleşik beceridir. Değerlendirme bir bütünleşik beceridir. Mantıksal denetleme bir bütünleşik beceridir. Fakat eleştirel düşünme bir üst düzey düşünme becerisidir. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nde 3 tane üst düzey düşünme becerisi tasnif edilmiştir. Bunlardan biri eleştirel düşünmedir, diğeri karar vermedir ve üçüncüsü de problem çözmedir. Sonuç olarak karar verme, problem çözme ve eleştirel düşünmeyi görürsek bunların birer üst düzey düşünme becerisi olduğunu lütfen unutmayalım. Cevabımız D seçeneği oldu. Test 7 soru 9. İlkokul matematik dersi öğretim programından alıntılanan aşağıdaki öğrenme çıktılarının hangisi bir kavramsal beceriyle oluşturulmuştur deniyor. Şimdi değerli dostlar, bunlar birer öğrenme çıktısı olduğuna göre o zaman şu altını renkli çizdiğim kısımların bu öğrenme çıktıları oluşturulurken kullanılmış alan bilgileri olduğunu unutmamamız gerekiyor. Yani şöyle tespit edelim, bunlar birer alan bilgisidir. Tabi bu alan bilgilerini bizim öğrenme çıktısına dönüştürebilmemiz için birer beceri kullanmamız gerekiyor. Alan bilgilerini öğrenme çıktısına dönüştürürken kullanabileceğimiz beceriler iki gruptur. Biz alan bilgisini öğrenme çıktısına dönüştürürken ya bir alan becerisi kullanırız ya da bir kavramsal beceri kullanırız. Peki kavramsal beceriler kaç gruptu? Bunu bir hatırlayalım hep beraber. Kavramsal beceriler 3 gruptu. Karmaşık bir süreç gerektirmeyen, gözlemlenebilen becerilerden oluşan temel beceriler, karmaşık bir süreç gerektirdikleri için süreç modellemesine uğratılan bütünleşik beceriler ve üst düzey düşünme becerileri değerli dostlar. Şimdi biz temel beceriler, bütünleşik beceriler ve üst düzey düşünme becerileri setlerinden bir beceriyle karşılaşırsak öğrenme çıktısı oluşturulurken kavramsal beceri kullanılmış demektir. Ama bunlardan herhangi birisiyle karşılaşmazsak o zaman alan becerisi kullanılmış demektir. Şimdi bakın A seçeneğinde matematiksel temsillerden yararlanabilme becerisi kullanılmış. Aslında bu bir alan becerisidir. Henüz öğretmedik ama ilerleyen öğrenme alanlarında zaten görülecek.
Şimdi B seçeneğinde bakın burada matematiksel veriye dayalı karar verebilme alan becerisi kullanılmış. Henüz öğretmedik ama ilerleyen öğrenme alanlarında görülecek. C seçeneğinde matematiksel temsillerden yararlanabilme alan becerisi kullanılmış. İlerleyen öğrenme alanlarında görülecek. D seçeneğine bakacak olursak muhakeme edebilme becerisi kullanılmış ve muhakeme etme yani matematiksel muhakeme bir alan becerisidir. İlerleyen öğrenme alanlarında görülecek. Şimdi değerli dostlar, şu ana kadar kavramsal beceriler çalıştınız ve kavramsal becerilerin temel beceriler, bütünleşik beceriler ve üst düzey düşünme becerileri olmak üzere 3 grup olduğunu öğrendiniz. Haddi zatında çözümlemenin de bir bütünleşik beceri olduğunu öğrenmiş bulunuyorsunuz. Ve çözümleme bir bütünleşik beceri olduğuna göre kavramsal beceriler setinden gelmektedir. Burada bir kavramsal beceri gördüğümüze göre cevabımız E seçeneğidir. Aslında bu sorunun cevabını bulabilmek için haddi zatında A, B, C, D seçeneklerinde verilen becerileri tanımamıza gerek yoktur. E seçeneğinde verilen çözümlemenin bir bütünleşik beceri olarak kavramsal beceri setinde yer aldığını biliyorsak bu sorunun cevabını bulmamız için bu bilgi yeterlidir. Cevabımız E seçeneği. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Test 7 soru 10. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nde aşağıdakilerin hangisi kavramsal beceriler setinde yer almaz demişiz. Sevgili hocalarım, kavramsal beceriler seti 3 grup beceriden oluşur. Karmaşık bir süreç gerektirmeyen gözlemlenebilir beceriler olan temel beceriler, karmaşık bir süreç gerektirdiğinden süreç modellemesine uğratılan bütünleşik beceriler ve yine en az 2 tane bütünleşik beceriden oluşan üst düzey düşünme becerileri olmak üzere. Şimdi bunlara baktıktan sonra hangisi kavramsal beceriler setinde yer almaz diyorsa bu başlıkların göz önünde bulundurulması gerekiyor. Sevgili hocalarım, değerlendirme bir bütünleşik beceridir ve kavramsal beceriler setinde yer alır. Sorgulama bir bütünleşik beceridir ve kavramsal beceriler setinde yer alır. Çelişki giderme bir bütünleşik beceridir ve kavramsal beceriler setinde yer alır. Sentezleme bir bütünleşik beceridir ve kavramsal beceriler setinde yer alır. Fakat C seçeneğinde verilen kendini tanıma bir sosyal duygusal öğrenme becerisidir. Hatta sosyal duygusal öğrenme becerilerinin benlik becerileri içerisinde yer alan birinci beceridir. Dolayısıyla bu bir kavramsal beceri olmadığından cevabımızın C seçeneği olması gerekmektedir. Test 7 soru 11. Aşağıdakilerin hangisi öğrenme çıktıları çerçevesinde yer alan setlerden biridir diye sormuşuz. Şimdi değerli dostlar, öğrenme çıktıları çerçevesine bakacak olursak öğrenme çıktıları çerçevesinde evvela alan bilgisi yani alana ait bilgi kümeleri bulunuyordu. Sonra bu alan bilgisini birleştirerek öğrenme çıktılarına dönüştürebileceğimiz alan becerileri bulunuyordu ve alan becerileriyle beraber kavramsal beceriler bulunuyordu. Bir de bu becerilerin destekleyicisi olan eğilimler de öğrenme çıktıları çerçevesinin bileşenleri olarak karşımıza çıkmıştı. Şimdi bize öğrenme çıktıları çerçevesinde yer alan setlerden biridir diye sormuş. O zaman seçeneklerimizi değerlendirmemizde fayda var. Sosyal duygusal öğrenme becerileri birer programlar arası bileşendir. Keza okuryazarlık becerileri birer programlar arası bileşendir ve nihayetinde erdem değer eylem çerçevesi bir programlar arası bileşendir.
Yani A, B, C seçeneklerinde verilen sosyal duygusal öğrenme becerileri, okuryazarlık becerileri ve erdem değer eylem çerçevesi birer programlar arası bileşendir. Şimdi öğrenme çıktıları çerçevesinde yer alan setlerden biridir diye soruyor. Elbette öğrenme çıktıları çerçevesinde yer alan 4 tane bileşen sizlere söyledik. Ama bunlardan hangisi set değil ona bir bakalım. Alan bilgisi bir set değildir. Evet, öğrenme çıktıları çerçevesinde yer alır ama Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli öğretim programları ortak metninde böyle bir set oluşturulmamıştır. Peki alan bilgileri nerede yer alır diye soracak olursak alan bilgileri değerli dostlar ilgili derslerin öğretim programlarında yer alır. Mesela siz fen bilgisinin alan bilgisine dair unsurlarını fen bilimleri dersi öğretim programından hareketle belirleyeceksiniz. Yani Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli öğretim programları ortak metninde alan bilgileri yer almaz. Cevabımız D seçeneği olamaz doğal olarak. Yani tamam, öğrenme çıktıları çerçevesinde yer alır fakat bir set oluşturmaz. Biz setlerden biridir diye soruyoruz aynı zamanda. Kavramsal beceriler bir set oluşturur. Çünkü kavramsal beceriler 3 gruba ayrılır, bakın lütfen dikkat. Kavramsal becerilerin ilki temel becerilerdir. İkincisi bütünleşik becerilerdir. Üçüncüsü ise üst düzey düşünme becerileridir. Ve bir set oluşturur değerli dostlar. Cevabımız E seçeneği. Test 7 soru 12. Aşağıdakilerin hangisinde aynı türden kavramsal beceriler beraber verilmiştir diyor. Değerli dostlar, kavramsal beceriler 3 gruptur. Bunlardan birincisi gözlemlenebilen ve karmaşık bir süreç gerektirmeyen temel becerilerdir. Bunlardan ikincisi karmaşık süreçlerden geçtiği için süreç modellemesine uğratılan bütünleşik becerilerdir. Bunlardan üçüncüsü ise en az 2 tane bütünleşik beceriyle oluşturulan üst düzey düşünme becerileridir diyebiliriz. Ve bize soru aynı türden kavramsal becerilerin beraber verildiği seçeneği sormuş. Şimdi değerlendirmeye bakacak olursak bir bütünleşik beceri olarak karşımıza çıkar. Problem çözme ise bir üst düzey düşünme becerisidir. Aynı grupta değil. Çelişki giderme bir bütünleşik beceridir. Eleştirel düşünme bir üst düzey düşünme becerisidir. Aynı grupta değil. İşaret etme bir temel beceridir. Mantıksal denetleme ise bir bütünleşik beceridir. Aynı grupta değil. Bilgi toplama bir bütünleşik beceridir. Karar verme bir üst düzey düşünme becerisidir. Aynı grupta değil. Ama ve lakin hem çözümleme hem de yansıtma birer bütünleşik beceridir. Aynı grupta yer almaktadırlar. Cevabımız E seçeneği.